Yıl milattan önce 560 ila 580 yılları, yani bundan 2500 yıl önce. Öyle bir servet düşünün ki sadece anahtarlarını bile 70 ila bazı rivayetlerde 300 katırın taşıyabileceği, hatta bazı rivayetlerde sadece bir anahtarın 70 odayı açabildiği rivayet edilmektedir. Hatta hikayelerde altın ve gümüş işlemeli elbiseleri olan erkek ve kadınlardan oluşan 1000 kişilik bir kişiyle bu hazinenin anahtarları oradan oraya taşınmaktadır ve buna yürüyen hazine adı verilmiştir. Peki bu videonun konusu olan bu yürüyen hazinenin sahibi kim ve başına neler geldi? Kur'an'da adı geçen bu kişinin sonu nasıl bitti? Ve bizlerin ibret alması gereken bu kişi kim? Allah'ın yerin dibine gönderdiği kişi Karun'un Hikayesi adlı videoma hoş geldiniz. Bir de kanalıma katıl butonundan katılarak bana destek olabilirsin. Umarım bu video hoşuna gider ve yorumlarda fikirlerini belirtebilir ve beğen tuşuna basarsan da sevinirim. Ben Bilgin Yaman. Geçmişin Sırları kanalıma hoş geldiniz. Yıllar milattan önce 560 yılları göstermekteydi. O zamanlar Mısır Firavun'unun hükümdarlığı altında olan Mısır oldukça zulüm görmekteydi. Hazreti Musa'nın gelmesiyle beraber ve peygamberliğini ilan etmesiyle Mısır Firavun'uyla olan savaş bir nevi başlamıştır. Olaylar bu şekilde gelişe dursun, Mısır Firavun'un yanında bulunan bir kişi vardı. Adı Karun. Bu kişi Firavun'un oldukça yakınıydı ve hatta bazı rivayetlerde Musa'nın dayısı, bazı rivayetlerde de Musa'nın amcası olarak geçmektedir. Fakat net bir bilgi şu an için yok. Fakat Musa yakınlığı bilinmektedir. Mısır Firavunu ve Karun insanlara zulüm üstüne zulüm, işkence üstüne işkence çektirdiğiyle bilinmektedir. Ve bu nedenle bildiğiniz Mısır Firavunuyla ittifak olmuştur. Fakat bir yerden sonra Hz. Musa'nın peygamberliği ve bu ilerleyişinin devam etmesi üzerine Karun, Mısır Firavun'un yanından ayrılıp Hz. Musa'yla ibadet etmeye, İslam'ı kabul etmeye ve Tevrat'ı okumaya başlar. Hal böyle olunca Musa'dan sonra en çok Tevrat'ı okuyan ve ibadet eden Karun olur. Fakat Karun oldukça fakir, ailesine bakmakta çok güçlük çeken bir insandı. Bazı rivayetlerde ise durum şöyle gelişmiştir. Bir gün Karun Hazreti Musa'ya Allah'a dua etmesi için niyazda bulunur.
Ben çok fakirim. Benim için Allah'a dua et de bana birazcık mal ve mülk versin. Ben de onları fakirlere hayır ve hasenet için harcayayım der. Durum böyle olunca Hazreti Musa Allah'a dua eder ve Karun'a büyük bir servet verilir. Bu rivayetin birinci kısmı. İkinci kısmı ise şöyle gelişir. Bir gün Allah Hazreti Musa'ya Tevrat'ı altın gibi değerli madenlerle işlenmiş bir şekilde işlenilmesini emreder. Bunun üzerine Hazreti Musa Allah'a dua eder. Ya Rabbi, biliyorsun ben çok fakir bir insanım. Buna gücüm yetmez der. Ve Allah bunun üzerine Hazreti Musa'ya simya ilmini öğretir. Olaylar zincirinin birinci aşaması bu şekilde gerçekleşirken Hazreti Musa Karun'u da sevdiği için ve onun da çok fakir bir insan olduğu, dininde ve imanında da yerinde olduğu için ona simya ilmini öğretmeye karar verir. İşte dananın kuyruğu bildiğiniz buradan sonra kopuyor. Çünkü ne kadar bir insanın malı ve mülkü varsa bildiğiniz kafayı sıyırma derecesi o denli artıyor. Çünkü gözünü o para hırsı boyadıktan sonra insanlık ne dini umursuyor ne de imanı. Olaylar zincirinin ikinci aşaması ise bundan sonra başlıyor. Karun servetine servet katıp zenginleşirken dinden de yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyor. Hatta bunun üzerine Karun Hz. Musa'nın öğütlerine veya davetlerine kabul etmeyip günden güne ona sinir olmaya başlıyor. Çünkü paranın getirdiği bir hırs var ortada. Yani şöyle bir hesaplamak gerekirse o kadar büyük bir servetiniz var ki katırlarla taşıyorsunuz. Sadece anahtarlarını. Şunu da bir dipnot olarak geçelim. Bu zamana kadar verilmiş en büyük servet Karun'a verilmemiştir. Hazreti Süleyman'a verilmiştir. Çünkü onun gücü, onun kudreti, mal ve mülkü ne ondan önceki nesle ne de ondan sonraki nesle ihsan edilmemiştir. Fakat bilinen ve acıklı bir hikaye olduğu için Karun'un hikayesi daha fazla bilinir. Bu nedenden dolayı da Karun'un hikayesi Kur'an'da geçer. Aslında amaç insanlara bir nevi ibretlik olmasıdır. Olaylara gelirsek Hazreti Musa Karun'a gelip zekat vermesi gerektiğini söyler ve zekatı hesapladığında Karun o kadar büyük bir rakam çıkar ki bu rakamı reddeder ve gene isyan edip Musa'ya yakınır. Fakat Karun bununla kalmamıştır. Çünkü para hırsı onun artık imanını elinden almıştır. Hatta bazı rivayetlere göre de olaylar zinciri de şu şekilde geliştiği söylenmektedir. Bir gün şeytan Karun'un yanına gelerekten sürekli el alemin verdiği hayır ve hasenatlarla geçiniyoruz. Gel bir gün çalışalım da birazcık rızkımızı kazanalım. Hem artan parayla da fakir fukara doyururuz der.
Bunun üzerine Karun gidip orada çalışır. Birkaç gün sonra şeytan tekrar gelerekten Karun bak ne güzel kimseye muhtaç olmadık. Gel birkaç gün daha çalışalım, rızkımızı kazanalım, hem artan parayı fakir ve fukaraya veririz der. Bunun üzerine Karun tekrar gidip birkaç gün çalışır. Hal böyle olunca şeytan tekrardan Karun'un yanına gelerekten gel bundan sonra biz çalışalım, artan parayı zaten fakir fukaraya veririz der ve sürekli olarak çalışmaya başlar. Yani ahiret hayatını bırakıp dünyevi hayatı yaşamaya başlar. Bunun üzerine servetine servet katar ve sonu birazdan videonun sonunda söyleyeceğim şekilde biter. Hatta bazı rivayetlerde Karun malı ve mülkü eline geçirdikten sonra ibadet buymuş ya diyerekten tamamıyla dinden de çıktığı söylenmektedir. Dananın kuyruğu koptuğu ve bu hikayenin üçüncü aşamasına gelirsek de Karun'un Hz. Musa'ya hazırladığı bir tuzaktan geçiyor ve aslında bu tuzağın sonunda kendi sonunu da hazırladı. Bazı rivayetlerde bir bayram günü, bazı rivayetlerde de önemli bir günde Karun bütün ahaliyi toplayaraktan gel Hz. Musa burada bir vaaz ver, insanlar bilgilensin der ve Hz. Musa bunu kabul eder. Ama en çok kaynaklarda geçen bir bayram gününün olduğudur. Hz. Musa vaaz verirken Karun'un planı şu şekilde işler. O sırada Hz. Musa hırsızlık yapanın elini keserim, zorbalık yapanın başını alırım, evli bir insan zina yaparsa onu taşlarım sözlerini söyler. Bunun üzerine Karun şu şekilde sorar. Ya Musa, eğer bu zinayı sen de yaptıysan bu hüküm senin için de geçerli midir diye sorar. Bunun üzerine Hz. Musa evet bu hüküm ben dahi olsam geçerlidir der. Ve Harun gizliden gizliye planını devreye sokar. Çünkü bu vaazdan önce Karun bir tane hayat kadınına eğer Musa ile zina yaptığını ve karnındaki çocuğunun ona ait olduğunu söylersen sana ağırlığınca altın veririm vaadinde bulunur. Ve kadın da elbette bunu yapabilirim diyerekten bu anlaşmayı kabul eder. Bunun üzerine Karun vaaz sırasında sorduğu soruyu tamamladıktan sonra kadını çağırır. Ve kadına dönerekten ey kadın, Allah'tan korkarak doğruyu söyle der. Ve kadın bunun üzerine hepsini bir bir anlatmaya başlar. Ya Musa, sen Allah yolunda olan bir insansın. Ne senle zina yaptım ne de karnımdaki çocuk sana aittir. Allah'tan korkarım ki sana bu iftirayı atamam. Karun bana gelip böyle bir anlaşma sundu ve anlaşma karşılığında da bana ağırlınca altın vereceğini vaadinde bulundu der. Bunun üzerine Karun ahalinin önünde rezil olmuşken Hazreti Musa Allah'a şöyle bir duada bulunur ve secdeye kapanır. Ya Rabbi, hüküm senindir. Elbette bu duanın bir kısmı daha vardır. Fakat bizi ilgilendiren kısım duanın sonudur. Bunun üzerine Allah, Cebrail aleyhisselamı göndererek ya Musa, arz senin emrine der. Yani yer senin emrinedir. Ve Musa yere vuraraktan onu yut der. İlk önce bazı rivayetlerde malını, mülkünü ve sonra kendisini yuttuğunu, bazı rivayetlerde de ilk önce yut der ve dizlerine kadar toprağa batar. Sonra tekrar yut der ve ondan sonra beline kadar toprağa batar. Tekrar yut dedikten sonra boğazına kadar batar ve en sonunda yut dediği zaman malı, mülkü, serveti, adamları ve kendisi dahil her ikisi yerin dibine gömer. Yer onları yutar. Bazı rivayetlerde de sürekli Karun'un ona yalvardığını, durmasını söylediğini söyler ve hatta Cebrail'e gelen bir rivayete göre de eğer Allah'a yalvarmış olsaydı, yani bana, ben onu o durumdan kurtarırdım der. Fakat o sırada Karun Hazreti Musa'ya yalvarmaktaydı ve bütün malı, serveti ve adamlarıyla beraber yerin dibine geçmiş oldu. Bazı rivayetlere göre de Hazreti Mehdi geldiği sırada o serveti topraktan çıkartarak bütün fakir ve fukarayı dağıtacağı söylenmektedir. Tabi bu rivayettir. Tam olarak gerçekleşip gerçekleşmeyeceği bilinmemektedir. Peki bu Karun'un hazinesi nerede diye soracak olursanız sadece 500 parçalık kısmı Türkiye'de de bulunmaktadır. Hatta 5 köylü tarafından bulunmuş ve bu köylüler onu birkaç bin liraya sattıktan sonra biraz para kazandıklarını varsaymış. Fakat bu tarihi eserlerin Amerika'ya kaçırıldığı fark edildiği sırada Türkiye hukuki bir yola girmiş ve 30 yıl fazla süren ve 40 milyon dolara mal olan uğraşlar sonucunda bu eserleri Türkiye'ye tekrardan getirtebilmişlerdir. Hatta ve hatta altın kanatlı atın Türkiye'ye getirildikten sonra çalındığını, Almanya'ya satıldığını ve tekrardan Türkiye'ye getirildiği bilinmektedir. Peki bu videodan bizlerin öğrenmesi gereken konu ne? Geçen bu adam neden geçmekte? Olayı sizlere kısaca özetlemek gerekirse, Allah'tan mal ve mülk istemek yerine ahiret hayatını istemenin daha hayırlı olacağı her yerde geçmekte. Çünkü bir insanın ne kadar malı ve mülkü varsa o kadar fazla dinden uzaklaşmaya başlıyor. Çünkü insanın nefsi bunu cezbediyor ve mal ve mülke yenik düşüyor. Karun'un kadar mülkün olsa ne yazar atasözü de buradan türemiştir arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veya yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.